Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugün YouTube'da Edip Yüksel isimli bir hoca bozmasının videosuyla karşılaştım. Fakat gördüm ki kendisi eleştiri sınırlarını aşmış, Risale-i Nur'lara ve Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine hakaretler yağdırıyor. Yani bu hareketin ne kadar yanlış olduğunu hani az çok yani lise okuyan, üniversite okuyan herkes bilir. Yani insan bir fikri beğenmeyebilir. Bir alimi mesela beğenmeyebilir. Fakat eleştirebilir. Fakat hakarete başvurmasının ne anlamı var? Ne gereği var? Yani kendisine buradan birkaç söz söyleyeceğiz Allah'ın izniyle. Önce Risale-i Nur'dan bazı bölümler okuyacağız inşallah. Ve kendisini edebe davet ediyoruz. Yani şurada şualarda geçtiği gibi diyor ki, Sayın Savcı bize kütüphaneleri dolduran binlerce Arapça ve bugünün ruhuna tercüman olamayan kitapları tavsiye ediyor. Sayın Savcı ve onun gibi düşünenler Risale-i Nur namı altındaki Külliyat-ı İlmiye'yi ve Hazine-i Hürriyeti ve Hakaik-ı Aliye'yi beğenmeyebilirler. Tenkit de edebilirler. Bu kendilerinin bileceği bir iştir. Bizim şu veya bu esere rağbet etmemize ve ona kıymet vermemize karışamazlar. Bir daha okuyalım. Belki anlamamıştır. Çünkü anlayışı kıt birine benziyor kendisi.
Risale-i Nur namı altındaki külliyat-ı ilmiyeyi ve hazine-i hürriyeti ve hakikat-ı aliyeyi beğenmeyebilirler, tenkit de edebilirler. Bu kendilerinin bileceği bir iştir. Fakat yani ağza alınmayacak derecede hakaretler, edepsizce laflar, yani insan olan insana, insan olan hiçbir insanın ağzından çıkmayacak yani acayip hakaretvari ifadeler gerçekten nur talebelerini aşırı derecede rahatsız ediyor. Eleştiri gayet normaldir. Eleştirebilir. Fakat hakaret etmesi, yani kim olsa yani şunu düşünsün, kendisine hakaret edilse hoşuna gider mi? Gitmez. Yani önce onu bir düşünsün. Kendisine o hakaretler yapılsaydı neler hissederdi? Ondan sonra ona göre hareket etsin. Risale-i Nur namı altındaki külliyat-ı ilmiyeyi ve hazine-i hürriyeti ve hakikat-ı aliyeyi beğenmeyebilirler, tenkit de edebilirler. Bu kendilerinin bileceği bir iştir. Bizim şu veya bu esere rağbet etmemize ve ona kıymet vermemize karışamazlar. Biz Risale-i Nur'u seviyoruz. Edip Bey, kulaklarınız işitiyorsa veya az işitiyorsa bir daha okuyalım. Biz Risale-i Nur'u seviyoruz ve onu hakiki ve riyasız bir din kitabı ve Kur'an tefsiri biliyoruz. Onu hakiki ve riyasız bir din kitabı ve Kur'an tefsiri biliyoruz. Kıymet ölçüleri ve hükümleri vicdani bir takdir meselesidir. Buna kimse müdahale edemez. Evet, biz Risale-i Nur müellifinin velayetine ve daima aynı hakikat dersi verdiğine kailiz. Kendisinin kabul etmemesi bizim bu kanaatımızı sarsmıyor.
Ancak bizim kabul ettiğimiz keramet-i kevniyesinden dolayı değil, nurların dersinde harikulade ve ekmel tezahürlerine şahit olduğumuz ve bütün cihan-ı irfana meydan okuyan keramet-i ilmiyesinden dolayıdır. Tahsil hayatı 3 aydan başka mevcut olmadığı halde bu kadar feyz-i ilim neşreden ve ilminin harikalarıyla en münteha mesail-i ilmiye ve aliyede en yüksek mütefikirleri dahi hayrette bırakacak bir mantık ulviyeti ibraz eden ve hayatının yarısından sonra öğrendiği bir lisanda bu kadar, evet, hayatının yarısından sonra öğrendiği bir lisanda bu kadar cazibedar bir tarz beyan ve sürükleyici bir hararet izhar eden ve gayet feyyaz bir aşk ve heyecan terennüm eden ve bir deryayı iman ve bir hazine-i tevhid ve bir umman-ı hikmet halinde coşan bir ikinci Bediüzzaman gösterebilir misiniz? Fani zevahirin alayişine edna bir meyil ve iltifat göstermeyen ve en küçük bir menfaat ve lezzette tenezzül etmeyen, yani sizin gibi bir eli yağda bir eli balda değil, dünyanın içine dalmış değil, sizin gibi gününü gün eden değil, fani zevahirin alayişine edna bir meyil ve iltifat göstermeyen ve en küçük bir menfaat ve lezzete tenezzül etmeyen, nefs-i faninin ayağına dolaşan bütün yaltaklanmalarına asla kıymet vermeyen, kimseden bir şey beklemeyen ve dilenmeyen ve kendisine arz edilenleri kabul etmeyen, iffet ve ismetin en âli örneklerini yaşayarak saburane, mütehammilane her nevi mahrumiyetlere göğüs germek suretiyle kendini hakikata ve envar-ı Kur'aniye'ye ve maarif-i Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam izharına vakfeden, kendini kimseden bir şey beklemeyen ve dilenmeyen ve kendisine arz edilenleri kabul etmeyen, iffet ve ismetin en âli örneklerini yaşatarak saburane, mütehammilane her nevi mahrumiyetlere göğüs germek suretiyle kendini hakikata ve envar-ı Kur'aniye'ye ve Marif-i Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam izharına vakfeden ve memleket ve milletin ızdırabatı karşısında pürrahmu şefkat ağlayan, kendine yapılan bunca ihanetlere rağmen etrafındakilerin saadetleri için hizmetinden asla vazgeçmeyen, ihtiyarlığına ve bikesliğine bakmayarak insanları gayyâ-i cehil ve girdbad-ı inkardan kurtarmaya hasbi ve ilahi bir cehd ile çalışan ve savaşan fazilet ve nur abidesini üstad addetmekliğimizi çok mu görüyorsunuz? Evet. Kendisinin bu arz edilen kerameti ilmiyesiyle beraber sırf ahlak ölçülerinin kaybolduğu böyle bir devirde gösterdiği bu misilsiz feragat ve istina ve şaheser-i ismet ve istikamet dolayısıyla yine bir enmüzici kemal ve mihrab-ı fazilet olarak tanınmaya ve iktida edilmeye şayandır. İşte biz Bediüzzaman'a ve eserlerine bu gözle bakıyoruz. Acaba mümaileyhe sırf imanımızdan neş'et eden bu bağlılığımız ve Kur'an'ın ve beyanat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam küfür ve sui ahlak hakkındaki şiddetli tevbih ve teziflerine bu imanımız dolayısıyla iştirakımız bizi lefs-i fani addedilen siyasetçi mi yaptı? Yoksa 25 seneden beri din hakikatlarını öğrenemeyen ve helak-i mutlaka giden soyumuzun bir kısım evlatlarına onları helak-i ebediden kurtarmak için Allah ve Resulünden, hakikat ve Kur'an'dan haber vermek, onların temiz ruhlarını, masum vicdanlarını ıslah etmeye hiç ifsat denilir mi? Birkaç yer daha okuyalım. İnşallah. Evet.
Burada tabii kendisi ağır hakaretler ettiği için biz de kendisine bazı cevaplar vereceğiz. Aynen bu okuyacağımız yerler Risale-i Nur'dan birebir, kelimesi kelimesine, noktası noktasına, cümlesi cümlesine. Buraları özellikle iyi dinlemesi gerekiyor. Bakınız Bediüzzaman Hazretleri neler diyor? Diyor ki bazıları yılanlık ediyor. Bazıları köpeklik ediyor. Bir daha okuyalım. Bazıları yılanlık ediyor. Bazıları köpeklik ediyor. Edibler edepli olmalı. Edipler edepli olmalı. Hem de edeb-i İslamiye ile müteeddib olmalı. Ve onların sözleri kalbi umumi müşterek milletten bitarafane çıkmalı. Ve matbuat nizamnamesini vicdanınızdaki hiss-i diyanet ve niyet-i halisa tanzim etmeli. Ve yine Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, bildiğime göre edipler edepli olurlar. Edepsiz bazılarını naşir ağraz garazları neşreden görüyorum. Eğer edep böyleyse ve efkâr-ı umumiye böyle karma karışık olsa, şahit olunuz ki böyle edebiyattan vazgeçtim. Eğer edep böyleyse ve efkâr-ı umumiye böyle karma karışık olsa, şahit olunuz ki böyle edebiyattan vazgeçtim. Bunda da dahil değilim. Vatanımın yüksek dağlarında, yani Başit başındaki ecram ve elvah-ı alemi gazetelere bedel mütalaa edeceğim. Eğer medeniyet böyle haysiyet kırıcı tecavüzlere Edip Yüksel'in yaptığı gibi böyle haysiyet kırıcı tecavüzlere ve nifak verici iftiralara ve insafsızcasına intikam fikirlerine ve şeytancasına mugalatalara ve diyanette laubalicesine hareketlere müsait bir zemin ise, kendisine buradan sesleniyoruz. Bir sorgulasın bakalım burada acaba Bediüzzaman Hazretleri kimi tarif ediyor? Tekrar okuyalım. Eğer medeniyet böyle haysiyet kırıcı tecavüzlere ve nifak verici iftiralara, haysiyet kırıcı tecavüzlere ve nifak verici iftiralara ve insafsızcasına intikam fikirlerine ve şeytancasına mugalatalara ve diyanette laubalicesine hareketlere müsait bir zemin ise, herkes şahit olsun ki o saadet sarayı medeniyet tesmiye olunan böyle mahalli araza bedel vilayat-ı şarkiyenin hürriyet mutlakının meydanı olan yüksek dağlarındaki bedeviyet ve vahşet çadırlarını tercih ediyorum. Zira bu mimsiz medeniyette görmediğim hürriyeti fikir ve serbesti kelam ve hüsnü niyet ve selameti kalp, Şarki Anadolu'nun dağlarında tam manasıyla hükümfermadır. Bu mimsiz medeniyette görmediğim hürriyeti fikir ve serbesti kelam ve hüsnü niyet ve selameti kalp, Şarki Anadolu'nun dağlarında tam manasıyla hükümfermadır. Bediüzzaman Said Nursi. Bir yer daha okuyalım inşallah. Kendisi inşallah bu gibi hitaplardan etkilenir, hizaya gelir diyelim. Ve aynen şuradan okuyalım.
Aziz Sıddık, Aziz Sarsılmaz, Sıddık Kahraman kardeşlerim, Bediüzzaman Hazretleri'nin, üstadımızın bir mektubu. Bugün tesbihatta bir mana hatıra geldi. Risale-i Nur şagirtlerinin yeni bir silah-ı müdafaa manasında kalbime geldi ki, Abdülhakim gibi mantıksız ve manasız tecavüzlere karşı, mantıksız ve manasız tecavüzlere karşı istimal edilebilir tesirli bir silah. O da şudur. Umum Risale-i Nur talebeleri müşterek bir noktaya dua etmeleridir. Umum Risale-i Nur talebeleri müşterek bir noktaya dua etmeleridir. Madem biz mazlumuz, madem karşımızda zındıka ve dalalet var, bize ilişen zındıkaya yardım çıkar. Bize ilişen zındıkaya yardım çıkar. Eğer o adam yazdığımız mektupla intibaha gelip nedamet etse, eğer o adam yazdığımız mektupla intibaha gelip nedamet etse, tamire çalışsa, onu Risale-i Nur şagirtleri helal ederler. Yoksa Kur'an'ın hizmetinde bizi istihdam eden Zat-ı Zülcelal'in adaletine havale ederek, yoksa Kur'an'ın hizmetinde bizi istihdam eden Zat-ı Zülcelal'in adaletine havale ederek, Ya Rabbi, haksız bize zulmeden, vazifemize zarar veren adamları ya ıslah eyle ya intikamımızı al diye umum şagirtler bu duada ittifak edecekler. Ben de bu duaya iştirak ediyorum. Senin gibi edep özürlü, edepsiz ediplere bu duayı ediyorum. Diyorum ki, Ya Rabbi, haksız bize zulmeden, vazifemize zarar veren adamları ya ıslah eyle, yani Allah ya seni ıslah etsin, Ya intikamımızı al ya da Nur'un ve üstadımızın intikamını senden alsın Rabbimiz diye umum şakirtler bu duada ittifak edecekler. Said Nursi, mütecavizlerin kuvveti varsa dayansınlar. Risale-i Nur'un has talebeleri her biri yüzer ruhu olsa imanına feda ettiği halde böyle bir zamanda onlardan birisini garazkârâne zındıklara hoş görünmek fikriyle tekfir etmek ne derece bir cinayet olduğunu veya 5. şuanın tokadına mukabele mensupların teşvikiyle zındıka hesabına Risale-i Nur'un halis, muhlis şakirtlerin tekzip veya tadlil etmek, kabirdeki cenazeleri de ağlatacak bir cinayet ve İslamiyet'e bir hıyanettir. Bu hıyanet ve cinayete karşı silahımız bu yukarıda geçen bedduadır. Eğer o adam ısrar etti, nedamet etmedi, pişman olup bu hareketlerinden hakaret etmekten vazgeçmedi. Mesela katiyen anlaşılıyor ki arkasında dehşetli zındıklar onun atehinden ve zayıf damarından veya korkaklığından istifade edip istimal ediyorlar. O bedduaya müstehak olurlar. Said Nursi radıyallahu anh bu duaya amin diyorum şahsen. İnşallah bazıları yılanlık etmekten ve köpeklik etmekten vazgeçer ve edipler edepli olmalı, hem de edeb-i İslamiye ile müteeddip olmalı hakikatine ve güzelliğine kavuşurlar. Kabili ıslah ise bu gibilerin Rabbimiz ıslah eylesin. Islahı kabil değilse Rabbimize havale ediyoruz.
Ve diyoruz ki Ya Rabbi, haksız bize zulmeden ve vazifemize zarar veren adamları ya ıslah eyle ya intikamımızı al. Amin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.